Bu nedir? 4-0, 3-1, 4-1 ve 3-0. Evet, geçtiğimiz haftalar projemiz var. Bu projenin yaşını soruyoruz ve doğru cevabımız 15 yaş.
Bu sene Cumhuriyetimizin kuruluşunun 102. senesi. Ben başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarını, dava arkadaşlarını, yol arkadaşlarını bu memleket için gözünü kırpmadan canını toprağa vermiş olan tüm şehitlerimizi, gazilerimizi, gazilerimizden ahirete irtihal edenleri saygıyla, minnetle, şükranla anmayı bir borç biliyorum. Az önce şurada gerçekten çok büyük bir bayrağı gururla dalgalandırdık. Allah'ın izniyle o bayrak yere hiç düşmeyecek. Sizlerdeki bu heyecan olduğu müddetçe milletimizin bayrağı, Türk bayrağımız ilelebet dalgalanmaya devam edecek diyorum. Bir kez daha katılımından dolayı tüm sporcularımıza başarılar diliyorum. Aileleri selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Koşucularımızı lütfen alkışlayalım. Dile kolay tam 10 kilometre koşacaklar. Okulları alt öğüler ekibimiz var. Onlar
Lay lay lay.
Evet, dereceye gelen sporcularım. Dereceye gelen sporcularımızı tebrik. Evet, bundan sonraki yarışmalarda başarılar diliyorum. Evet, dereceye giren sporcularımızı ve ödüllerini takdim eden Ertay Seyrek beyefendiyi teşekkür ediyoruz.